Biz eskiden çok kötü yönetiliyorduk. O zamanlar hiçbir şeyimiz yoktu. Şimdi her şeyimiz var. Allah bu iktidardan razı olsun. Geçmişte her şeyin kuyruğuna giriyorduk. Tüp gaz kuyruğu, yağ kuyruğu, benzin kuyruğu ve hatta ekmek kuyruğu. Oysa şimdi hiçbir kuyruğa girmiyoruz. Her şey var ama alacak paramız yok. Hastahanelerde sıra beklemiyoruz. Çünkü hastaneler şehirden uzakta, gidemediğimiz için kuyruk da olmuyor. Allah Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Bakanlarımızdan ve Sayın Vekillerimizden bin kere razı olsun. Allah onları kaşımızdan K yazıyor abi. He, başımızdan eksik etmesin ve eksikliklerini göstermesin. Bu bölümü geç, aşağıdakileri oku salak. Abi.